Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bugün çoğu camilerde veya namaz kılan kişilerin bilmeden veya bilerek yaptığı hata hususunda konuşacağız. Tabii çoğumuz namaz kılıyoruz ama gerçekten namazın vaciplerini, farzlarını, vaciplerini, sünnetlerini tam bilemiyoruz. Ondan dolayı da yanlışlığa düşüyoruz. Namaz önemli bir ibadettir. Dosdoğru kılmamız lazım. Namazın farzlarını, sünnetlerini, vaciplerini de tam olarak bilmemiz lazım ki namazı dosdoğru kılalım. Hafif yanlışlık olsa ne olur ki gibi şeyler söylemek doğru değil. En güzel şekilde Rabbimize bu ibadeti şey yapmalıyız, sunmalıyız ki Rabbimize yüzümüz olsun. Rabbimiz kabul olmuş namazlardan yazsın namazlarımızı inşallah. Çoğu dediğimiz gibi başta camilerde şurada burada gördüğümüz hata şudur ki secdeye vardığımızda bazı kardeşlerimiz burnunu yere koymuyor. Sadece alnını yere koyuyor. Bunlara şahit oluyoruz. Söylediğimiz zaman da ters tepki alıyoruz. Yani biz bilmiyor muyuz gibi. Keşke Allah razı olsun iyi ki söyledin dese memnun olacağız ama ters tepki aldıklarımız da oluyor. Şimdi bunların hükmünü söyleyeceğim. Namazda alnı yere koymak, secde halinde alnı yere koymak farz. Alnımızı yere koymazsak namazımız geçerli olmaz. Şayet bir özür yoksa, bir yara, alnımızı yere koymak için bir özür yoksa alnımızı yere koymamız farzdır. Koymadığımız zaman namaz olmaz. Burnumuzu yere koymamız ise vaciptir. Vacibin terki de aslında bilerek terk etmek namazın iadesini gerektirir. O da olmaması lazım. Fakat kitaplarda alnı yere koyup da burnu yere koymamak kerahatle caizdir deniliyor. Yani namaz kabul olur deniliyor ama kerahat, hoş olmayan, sevabı az olan bir namaz kılmış oluruz. Onun için de bunu yapmamıza gerek yok. Madem namaz kılıyorsak şeyi neyse, farzı, vacibi, sünneti neyse hepsine uyarak namaz kılmamız lazım. Şayet alnımızı yere koyduğumuzda başımızda takke veya sarık gibi bir şey varsa, takke var da alnımızı tamamen örtüyorsa yine Secdeye vardığımızda secde yerinin yumuşaklığını veya secde yerinin eğriliğini, büğrülüğünü efendim alnımızla hissedebiliyorsak bu da yine kerahattir fakat namaz caizdir deniliyor. Fakat başımızda sarık, kalın bir sarık varsa secdeye başımızı koyduğumuzda herhangi bir şey hissetmiyorsa, sadece sarığın şeyi alnımıza his getiriyorsa o zaman yine namaz caiz olmaz. Demek ki alnımız ve burnumuz ikisi bir secdeye gelecek. Böylece kerahatsiz bir namaz kılmış olacağız.